Selam dostlar videoma hoş geldiniz House Flipper Mobile'a kaldığımız yerden devam ederek Geçen bölümün tapışırıbından gelen pulumuzu da aldık ve toplam balansımız 28 milyon geçti Bu bölümde bu tapşırıklarımızdan birisini yerine getirmeyi istiyorum İnşaat okul tarafından bana gönderen çıraklar, daireyi, tadilattan falan filan e bilmem başlayayım ama birisinden başlamamız lazımdı. Bu bölüm en az olan 6.000 bu kaldı. En aşağı meblağ veren. Bir sonraki bölümde de bu yüksek meblağlarla devam ederek bu hele vakti burada gözlüyor. Bunu çok da diye düşünüyorum. Onun için bir bakın bu tapçılıkta ne istiyor bizden. Gönderici Arman. Selam. İnşaat okulu tarafından İnşaat okulu tarafından bana gönderilen çıraklar daireyi tadilattan önceki durumundan daha dağınık dağını hale getirdiler durumu kurtarmaya çalışırken bacağımı kırdım. <laughs> Ve şimdi bir yere gidemiyorum. Sana güvenebilir miyim arkadaşım diyor. 6000 dolar karşılığında bizden istediği şeye bir bakmak istiyorum. Abo. Maşallah burada da işimiz var ama birce a, boya olmasın diyordum. Bir iki tane boya var. Ve i̇ki tane yerde boya var. Boyama işi var ama 6000 çok az Daha gerek. Aman aman aman. Bu burada iş var. Yani ki burana boy boyamamız istiyor. işi var bunun temizlik falan filan. Derken biz bu tarayıcınız fadil zibil atmakta da 13 tane zibil varmış bu zibilleri atır önce, ondan sonra da kirleri temizlemeye geçerik. Ardı atar keçsin. Yüstənə qaldı. Birisi budur, pizzanı yiyib, tökübləri yey töküblər. Bəllidir <laughs> burada işləməyə nə yox, ancaq dağıtmaq məqsəfi olardı desən. Amma bular da çatır. 100 dollara toplanın, 200-də e, yox, sadəcə oymuş. 250 buradan geldi, 250 de buradan. Güzel kazancımız var. Başka neyi satırız? satır. Ya bir bir satırık biz. <laughs> Bunu da mı satmamız istiyor? Yok, şunu herhalde değiştirmemiz istiyor. Bu uyguda soyucu 150 dolara mı gitti? 300 gelir diye düşünürdüm. Ama bu yaşlı kıymete gitti bak ne diye hamısını sattırır bize. O perdeleri de sattı ya. da buradan geldi. Burada da bir tablo alınmış Bu gittiğine göre bu da da gelir. parçalar sattı. Neyse iki tane şey galiba. Ne bu? Ha saat kalıp Ne kadar? Ha gül de kalır. Onu da istiyor. 62 dolarmış mı bu gül? Yuh. Gülün kıymetine bak Ne diyor? Pencereleri temizle. Tamam temizlerik bizlik de o iş. Bunu temizleyelim. Biraz cel bilmiyorum çünkü mikrofona da şey almamışım, Ayak almamışım elave. Biraz sıkıntı beraber bu. O 30 flip coin aldık. İşte buradan 33 flip coin aldık. Güzel flip coin geldi bak. Şimdi de yerdeki kirleri temizleyek. Bu otak niçer, bu ev bu otak otaktan ibaretti diyeseydim Çok güzel bir cümleymiş. Bu ev neçe otaktan ibaretti görürsün. İki tane farklı boya istediğine göre bir de fayans istedi. Fayansı, fayansı buraya istiyor. Boyan da buraya istiyor. Tek otak olmuş olabilirdi ama yok. İki tane kapısı var. En az üç otakta. Ya da Yada iki kapta bir otağa çıkırsa o da olabilir ama. mi? İki olmuş olabilir. Mutlak bir şekilde hamam tuvaleti de var. Metbek da burada olduğuna göre olabilir. Büyük hamam tuvaleti de olabilir. Yüzey yıka. Üç filik koyun da buradan geldi. Güzel. 2 tane kaldı. Neymiş o? Gülmüş. Bir de burada alçı işimiz de var. Altını da alırız. Bir 300 dolarımız buraya gelir. Ayaktan satıp cibe atırdık bunu. Şimdi ise birazını harçlamak zamanıdır. Birazdan boyaya da harçlayarak sonra fayansa da harçlayarak Belki sattığımız şeylerin yerine daha bağlarını aldırır bize. Orada da ağırlanarak biz. Güzelip gider. Ne kadarmış? 5 tane. Bir de yarısından çok mu eledik? Bir de giriş kapısında olmalıydı. Buradaymış. Ben aşağıda dedi yazılı Şimdi bak, Biraz görüntüye taşıma problem var. Bunu satıp boş kutuda olsa 10 dolar da 10 dolardı. Şimdi bizde ne renk istiyor ona bir bakmamız lazımdı. Soluk turuncu. Soluk turuncu dediği renk. Heh, başlaymış ben de bu yanlara bakarım. Allah Allah. Bundan iki tane besleyeler diye inanmıyorum. Burada birisini alacağım. Boy değeri beslemez herhalde. 2. 34 tane biraz olak getirmemiz lazımdı. Böylelikle <laughs> e, e, belirten tüm bölgeleri boya değil lahana kelebeği. Bu da Tavanı boyamamız sihir herhalde bizim. Onun için de Allah'ın kelebeği. Bir aşk kereke flip Tavana bence bir kutu yeterli olur. Bir 250 dolar da buradan gelir. Ama güzel oldu. Bu güzel renk neymiş? Güzel ah renkti. Aha, rulomuzu bir seviye üste yükselterek ve indirilmişe faiz olası 50 faiz daha yüksek, daha süratli olasıdır. Da. Baha göre bir 50 faizine, o güzelmiş gördüm. Bir defa da de boyayla doldursam üstünü. Yeterli olur diye düşünüyorum. Böylelikle bitti. Boyama işinden rahat artık Kalan boyanı satak. 25 dolar, 25 dolar. Bir Filip coin de buradan geldi. Yavaş yavaş kazanır flip Bizden burada ne istiyor? Düzenli adlı bir boyansı bir Düzenli buymuş. E, bu yukarı tavana ağ olana kar olsun. Bu yüreğim ağrıma başladı. 25-25 gelir bu. Ama yavaştan yavaştan oradan filikoyan coin kazanır böyle. Güzelmiş. Hop buranın işte de... aa yanı da var. parçalar değiştir diyor. O baştan başlayacağım. Buradan başlayacak. Ante mi, mi Öyle yok öyle yok. Bu şekilde değiştirebiliriz bir bir. Bak. Bu animasyonları ben çok çok beğendim, çok. Bence kompüter vesilesinden bir tık daha yakışıklı oldular. Havalandırma... Aa yine de bunu ediyordum. Bakın ben 52 versiyonu yadımda, yadımda kalıp oynuyorum. Oradan olan verdi işte. <laughs> Gel buraya. Bağlayalım buraları da. Bunu da değiştireyim. Bu elektrik biraz oyuncaklı işte ama olsun yine de zevkli Burada da bir havalandırmamız var. Bu ayrıntının düşünmeleri çok hoşuma geldi. Bak iki tane diye iki tane de elave eden ne var? burada başka bir şey var. Ne kadar yok? Yani burada kaldı. Burada da ehresi ayrı ayrı diye. Bunu niye böyle İki tane elem yükler. Bu şey yani. Bunu anlamadım. Tak tak Aha. Bunları bağlayıp Bunu bağlayası düşündüm ben. hazırdı. Şimdi geçecek buna. Buradan sef bağladığımızda bir şey olur mu? Damkan olur mu görsün? Yani Bununla da işimiz bitti. 50 onu sattık. 150 yenisi yenisini aldık. Ha 150 yenisini aldık. Bunu 125 aldı. Gel buraya. Hop. Adliye sattık. 125'e yenisini aldık. Bitti. E, ee, burada ne iş var? Çöpü dışarı al. Yatak odası değil. Bir tane yatak odası var burada. Oy, açmasın da yakışık. Şey. <laughs> tamam tuvaleti açtım. Pis kim? Bu da oradan beter gündeydi Bu nedir böyle? Bizi birler atın ben buradan. Berbat gündeydi buralar. E bu bu kadar içecek yani niye var burada? Anlamıyorum ki bu kadar içeceği. Bu karafkalar, pizzalar. Yani her yerde içecek kutuları Aman, ama buradan satırık. Güzel güzel satmak bizim işimizdi. O radyatörde zaten pastanıp da onu satmamız istiyor. bu satırı ikinci satırı xəlifə qoyatmalı. Siz ondan sonra vəziyyətinə baxarıq. Üç xərə 5 dənə var. Bu satırıq 3 dənə qaldı, biri budur. Burada başqa nə var? Var. Yəni bir şey yoxdur. Yəni bunu da satırıq. bu törünü bura kurulan bunu satırız pencereler de temizle diye temizleyelim penceremizi de hop pırıl pırıl oldu bu penceremiz bunda pırıl pırıl ilik pırıl pırıl güzel yerine düşüyorum ooo biraz diyeseydim bir neçeden diyeseydim daha doğrusu ama maşallah 10 yerde kir var. Hadi artık kas da bir sonraki leveline yükselsin biraz daha süratli olardı. Az bir şey kaldı. Daha az bir şey yok sonuncusuydu. Belirtilen parçalar değiştirdiği ile burada yine başlıyor. 100 dolarımız burada gelir. 28700-lə başlamışıq səfətmirəm sizə təqdirə biz. Hal-hazırda əksinə xeyirdir, 20 yoxsa ha, xeyirdir, 30000 çatmış çatıp buluruq. Ha, bu e, buna nisbətən daha ələncər, daha çox xoşuma gəldi. Demə də hər düymən, bir düymə artıq olmasın fərqi sadəcə 25 dollar edirmiş. 125 dollar təklif etməlidir. 125 dollar çütdiyimiz. Hop. Tak tak. Bu da e, bunda düşünmeler çok güzel olup çok eğlenceli. Belirtilen parçalar değiştirdi yatak otağı. Bura bura değil. Burada mı yatak? Ha burada yata, yatak otağı Bu kalmıştı. Bir anlık özüm de inanmadım. Yatak otağında yem Tak tak tak. Burada bağladık. Bağlayıp üzerine Buradaki işimiz bitirir mi? Yoksa yeni bir şeyler aldır bizi. Çöpü dışarı al. Ha, buradaki işimiz bitti. Burada sadece otakları güzel bir ve zeti burada boyadık. Burada geri çıkma istemiyorum. girmeyi istemiyorum arkadaş. Burada da berbat kümbeli. Yok bitirmeyelim bitirmeyelim. Bunları bir atak etsin. Bonuslarımızda kazanır. Galiba 6 e tam götürerek bunları sat diyor. Sat verirsiz satak. ne var ki burada? Bize de zaten pul lazımdı. Oha 50 dolar tuvalet kağıdı. Kâvı. Tuvalet kağıdı 50 dolar olan şeydi Bunun içeride 125 dolar. Başka. Bu da 125 dolar. 175 dolar güzel. 50 dolara bu, 50 dolara da bu. Oha bu tahtadan olan şey 350 dolarmış. Neyse bir şey kalıp, bu buymuş. Köhne sistem. Şimdi ne istiyor bizden? Pencereleri temizledir Penceremiz temizlendi. Burada bir de fayans döşememizi falan istemesin bizden. Artık intihar edersi ve çatmış olabilirim. Burada da maşallah 9 yerde kir var. Burada alçı al işimiz de var burada. Duvarlar piskinde de orada bir fayans istiyor bizden. Ya burada da şey var değil mi? Bu havalandırma sistemini falan e, yenilememiz lazımdı bir far da var kiranda. Bir de ışık sistemi de var burada. Bir düğmeli saatte. Alçı için ya 300 dolar vermeye değerdim burada. Bir tane yerde dur. 300 dolarımız gitti. Satırık, geri kalanı satırıq geçsin. 120 sini geri kaytabildik. Belirtilen parçaları değiştir deyir. Tamam neyi değiştiririk? Değiştiririk bir. Gel buraya. Bu hazır. Ha bir de bu var. 400 dolarmış o. Sen gel de Bu var. Tak bitti. 300 dolara başa geldi, 100 dolara sattık önesini. Birinci bu. Arada diğer ikisi. bağladıklar da yerine taktık. Hoppa. Altı minimiz hazır dostlar. Ee, bu adama çok gösterdik biz ama yine de pulumuzu yeri yerinde verdi. Bir şey de demedi bize. Tabii ki de normal olarak düzenli para transferi al ile devam edirik hiçbir bir ödemeden 4 saat dersinde pulumuz bize çatırsa da 6 yollarımız paket falan istemirik ama bu nedir Süleyman Zorlu Paskali etkinliği varmış oyunda 50 flip coin'di bir sonraki bölümde bakarız bir sonraki bölümü bakarız daha bu bölümü uzun çekti, iş gördük burada yoruldum hemen başta Neyse dostlar bu, bu tapşırıqa bir sonraki bölümü bakarız bu bölümü ise bu kadar dostlar nöbet bölümde görüşmek üzere həlilik sağ olun sağlıqla kalın